Give out.
Anlamı tükenmek, bitmek.
Give out.
The supplies will give out soon.
The supplies will give out soon.
Malzemeler yakında tükenecek.
Go about.
Anlamı dolaşmak, işe koyulmak.
Go about.
He went about with a bag.
He went about with a bag.
Bir çanta ile dolaştı.
You should go about your business.
You should go about your business.
İşe koyulmalısınız.
Go after.
Anlamı takip etmek, peşinden gitmek.
Go after.
You should go after your mentor.
You should go after your mentor.
Akıl hocanızın peşinden gitmelisiniz.
Go against.
Anlamı karşı çıkmak.
Go against.
Don't go against your father.
Don't go against your father.
Babana karşı çıkma.
Go along with.
Anlamı kabul etmek, desteklemek.
Go along with.
I will go along with your plan.
I will go along with your plan.
Planını destekleyeceğim.
Accidentally on purpose.
Anlamı yanlışlıkla, bilerek olduğu halde kazara yapmış gibi göstermek.
Accidentally on purpose.
She accidentally on purpose spilled coffee on her ex's new girlfriend's dress.
She accidentally on purpose spilled coffee on her ex's new girlfriend's dress.
Eski sevgilisinin yeni kız arkadaşının elbisesine yanlışlıkla kahve döktü.
The die is cast.
Anlamı ok yaydan çıktı.
The die is cast.
When the army crossed the river into enemy territory, they knew the die was cast for the impending battle.
When the army crossed the river into enemy territory, they knew the die was cast for the impending battle.
Ordu nehri geçip düşman topraklarına girdiğinde yaklaşan savaş için okun yaydan çıktığını biliyorlardı.
Up on.
Anlamı bilgi sahibi olmak, haberdar olmak.
Up on.
She's always up on the latest fashion trends.
She's always up on the latest fashion trends.
Her zaman en son moda trendlerinden haberdar oluyor.
X marks the spot.
İşte tam burası.
X marks the spot.
X marks the spot where the treasure is buried.
X marks the spot where the treasure is buried.
İşte tam burası hazinenin gömüldüğü noktayı işaret ediyor.
Extend an olive branch.
Anlamı zeytin dalı uzatmak.
Extend an olive branch.
After the argument, he decided to extend the olive branch and contact his friend.
After the argument, he decided to extend the olive branch and contact his friend.
Tartışmanın ardından zeytin dalı uzatmaya ve arkadaşıyla iletişime geçmeye karar verdi.